Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Manisa Selendi yolunda. Daha önce bir video atmıştım, bu gerçek olamaz diye. Evet arkadaşlar, gerçek, bakın size gerçek olduğunu göstermek için şöyle yiyorum. Evet, bu gerçek, bu fotoğraf değil, fotomontaj değil. Gerçekten Allah'ın vermiş olduğu bir nimet bu. Kendisi de çok şifalı bir bitki arkadaşlar.
Bizim bu tar- o tarafta yok bundan.
Evet. Hakikaten e, Rabbimiz bizlere ne güzellikler veriyor. Şöyle doyamıyoruz arkadaşlar şundan güzelliklerine. Şu kaliteye bakın yani. Ne çok araba geçiyor yani. Ama peşi kesilmiyor. Evet, gördüğünüz gibi sevgili takipçilerimiz, birçok arkadaşımız yorum yazmıştı. Abi bu gerçek mi? Gerçek değil mi? Resim mi diye, fotomontaj mı diye, gerçekten gerçek olduğunu sizlere göstermek için tekrar buraya geldik ve bu meyveyi sizlere tanıtıyoruz arkadaşlar. Gerçekten fotomontaj değil. İşte yanımda Gülsüm Hanım da var, oğlu Umut da var, beraberiz. Sizlere fotomontaj olmadığını göstermek için canlı canlı bunlardan böyle yiyoruz arkadaşlar. Allah'ımın vermiş olduğu güzellik bunlar. Şuna bakın arkadaşlar, şuna bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şunlara bakın. Üzüm salkımı gibi tane tane, gerçekten e, çok muhteşem. Aynı zamanda da sirkesi olur arkadaşlar. Çiğ de yenilebilir. E, her türlü tüketilebilir. Çayı olur. Kızılcık familyasından geliyor. Ve çok yerde bulunmayabilir. E, bizim bu bölgelerde var bunlardan. Ben de biraz kendimize böyle bunlardan toplayacağız az bir şey. Ondan sonra da buradan e, köyümüze doğru Gülsüm Hanım Umut'la beraber yolculuğumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Devam.
Daha önce bir video çekmiştim. Bu meyve ne meyvesi diye, fotoğraf mı dediler, kartpostal mı dediler.
Hayır be.
Fotoğraf değil değil mi bu?
Canlı canlı.
Evet, canlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şöyle. Bunun çok şifalı olduğunu biliyoruz. Allah böyle şuna bak nasıl yaratmış yani, gerçekten muhteşem bir görüntü değil mi?
Çok güzel.
Daha önce çekmiştim ben bunu kısacık böyle yeni kameramız e, deneniyor diye. Ama kimse inanmadı, bu dediler gerçek olamaz dediler. Ama gerçek. Şöyle bakın Gülsüm kardeş de gösteriyor gerçek olduğunu sizlere. Nasıl Gülsüm?
Çok güzel vallahi.
Çok güzel değil mi?
Ben hiç öyle kıyım. Görüyordum da anlaştan kıyına gelmediydim.
He, bakın şöyle Allah'ın vermiş olduğu mucizeler arkadaşlar. Şuna bak ya.
Üzüm salkımı gibi.
Şuna bak. Allah Allah. Allah Allah. Gülsüm bunlar yeniyor biliyor musun yani?
Yo, hiç bilmiyorum vallahi.
Sirkesi muhteşem oluyor bunun yani.
Hiç bilmiyorum.
Böyle ermişler.
Hiç dikenli.
Gerçekten böyle. Neresi burası diyorlar arkadaşlar. Burası Selendi yolu üzerinde.
Selendi, selendi yok.
Ee, Manisa Selendi yolu üzerinde böyle gerçekten muhteşem bir e, ağaç. Böyle çok var bunlardan. Sıra sıra böyle e, çok şekilde var. E, hakikaten şimdi biraz sonra da fotoğraf da çekileceğiz buradan. Nasıl Gülsüm?
Güzel valla. Gözüm içine doğru.
<laughs> Şuna bak ya, Allah'ım ya.
Dikenli mi?
Umut.
Çok dikenli.
Umut.
Çok dikenli.
Nasıl Umut?
Buyur abi.
He?
Güzel abi.
Güzel değil mi?
Çok hoş duruyor.
Umudumuz e, tabii görünmek istemediği için geriden, geri plandan konuşuyor. Kendi görünmek istemiyor.
Hoş duruyor abi.
Ama bak ben
Ama gerçekten fevkalade güzel bir meyve. Böyle çok sayıda var. Böyle kenarlarda. Neresi diye daha önceki videolarımızda söylüyorlardı. Yani abi bu canlı mı cansız mı diye. Gerçekten canlı dedim ben, bir daha dedim geldiğimizde dedim sizlere çekeceğim dedim.
tatlı tatlı bu ya.
Tatlı, çok güzel.
Tatlı.
Çok güzel, çok.
Hı, da
Evet.
çok güzel.
Çok güzel. Evet, bunun sirkesi de çok güzel oluyor. Gülsüm kardeş.
Umut ağzını tükürüyor.
He?
<laughs> Umut da tükürüyor, yiyor diye. Tatlı ya.
Yo, Umut ye bak, çok güzel. Tadı harika yani, muhteşem.
Aynen şey kızılcık gibi.
Evet. Daha güzel böyle, daha yumuşak. Daha tatlı ve bunun e, çok şifalı olduğu da biliniyor yani.
Hmm, harbi.
Şuna bak. Kızılcıklar oldu mu selelere doldu mu diye de bir türküsü var.
Gönderdiğimiz çorapla ayağımız oldu mu?
<laughs> Evet, öyle bir türküsü var ama gerçekten.
İçini çek anne, içi çok güzel.
Eh.
Şurası abi.
Şurada daha koyu.
Ha neresi?
Aynen.
Şurası şurası. Bak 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 bak.
Abo, bak bak bak.
Bura daha güzel.
Gerçekten şuna bak.
Rengi çok hoş.
Evet.
Bura daha koyu.
Muhteşem arkadaşlar. Hangi elindeki mi?
Elimdeki de güzel, şurası güzel.
Üzüm gibi ya. Şuna bak ya.
Şurası, şura.
Allah'ın verdiği nimete bakar mısınız arkadaşlar?
Evet.
Allah ne nimetler veriyor ya.
Şura daha koyu.
Şurası değil mi?
Şurası daha koyu. Şura bu.
Burası daha olgunlaşmış da.
Evet. Güzel görünüyor burası.
Ha, artık dökülmeye başlıyor değil mi yani?
Hı hı. Zamanı geçiyor.
Yavaş yavaş zamanı geçiyor.
Zamanı geçiyor.
Gerçekten muhteşem. Heh. Evet, bakın arkadaşlar. Şaka değil, gerçek. Gördüğünüz gibi o tarafta mı güzel Gülsüm?
Bu taraf daha güzel.
İçeri geç abi.
Heh.
Bu tarafa geç.
Gel gel gel. Gel kardeş, gel sen gel. Bak ben güzelliğe bak, gel. Gel Umut gel, çek. Kameracımız Umut. Evet Umut, görüyor musun şu güzelliği?
Görüyorum abi.
Şunun ne kadar güzel olduğunu görüyor musun? Ben bunları yerim bak Umut bak. Ha. Görüyor musun Umut? Bak. Hı.
Araba değil mi?
Hı, açayım mı?
Aç bıçak ağacının içinde.
Hı. Nasıl tatlı ya? Çok öyle şifalı bir bitki ki. Şunu heh. Görüyorsunuz değil mi?